Ben takım elbise giydiğim gün üzerimde zırh taşıyor gibi oluyorum. Seni de takdir ediyorum bu arada. Sağ ol, teşekkür ederim. İşe olan bakışın ciddi. Ama yok, işten değil, yakışan giyimle. Hava kapalı ama akalım Arabaya bindim yürü bakalım Tabi radyomuzda yine deme takalım. Diyorum eğer beni bloklamazsan seni yemeğe çıkarırım. Yemek Şimdi nerede be? Belki Paris'te. Yemek mi? Paris'te. Ne oldu? Bir şey demiyorum. Bir saat, blokla ya, boş ver. <laughs> <da. gülüyor> Oğuzhan Koç'a sormuş da, Oğuzhan Koç meşhur oldu yani, ne oldu yani? <laughs> Namaz kılarken sesli bir şekilde annem en Allahu Ekber diyorsa, ayağa. Ayağa. sesli bir şekilde diyorsa bu ocaktaki yemeğe bak <Gülüyor> demek. <gülüyor> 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 beni <gülüyor> <sensin>? <gülüyor> Ben mı? <şeyim> <laughs> Kardeşim Türkiye'nin en büyük televizyoncularından biri olan sen beni seçmişsin. <gülüyor> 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 God. Oh God. O kadar İngilizce biz de konuşuyoruz Murat Boz 10 senelik jüri neredeyse. Sen ise daha yeni jürisin. Benimle röportaj yaptığın günleri hatırlatır ama. Aşk acısını unutmak için ne yaparsınız diye. Aşkı bulduk da acısı kaldı. Bırak ya. Bindikliği alameti. Göbeloğuz kıyameti. Bindikliği alameti. Göbeloğuz kıyameti. Buyurun neden döndünüz? Önce ben mi? Evet neden etkilendiniz? Söyleyin bakalım. Ben öncelikle. Teşekkürler. Biri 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 var. Yüreğimin içinde yeri yeri var. Dö.